Merhaba arkadaşlar, ben Esra Mutlu. Bugün Ahmet hocamızın kanalına konuk olduk. Bugün sizlere Yıldız Teknik Üniversitesi hakkında, yani esasında sınıf öğretmenliği bölümü hakkında biraz bilgilendirmede bulacağım. Ama öncesinde konuya geçmeden önce sınava girmiş olan bütün arkadaşlarıma geçmiş olsun diyorum. Gerçekten onları tercih döneminde stresli ve yorucu bir dönem başlıyor. Umarım bu süreci de çok güzel bir şekilde atlatırlar. Önemli olan bu dönemde istedikleri bir bölümü yazmak ve bunu kazanabilmek. Umarım yanlış tercihler yapmazlar veya yanlış bölümler tercih etmezler diyorum. Evet, bugün sizleri sınıf öğretmenliği bölümüyle ve bilinen ve bilinmeyenleriyle tanıştırmak istiyorum. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Yıldız Teknik Üniversitesi'nde sınıf öğretmenliği bölümünden mezun oldum. Bu sene mezun oldum. Çok daha yeni. Dolayısıyla okul hakkındaki bilgilerim çok daha güncel. Evet, dersler hakkında biraz konuşacak olursak derslerimiz çok rahat olan dersler. Yani sizler geldiğinizde tabii ki birkaç ay içerisinde ortama ayak uydurduktan sonra dersleri çok rahatlıkla halledebiliyorsunuz. Hiçbir zorluğu olmuyor. Çalışma anlamında düşünürsek yani her gün gelip tekrar yapmanız gerektirmiyor veya her derste harıl harıl çalışmanız gerekmiyor. Mühendis öğrencisi gibi değilsiniz. Çünkü mühendis öğrencileri her hafta çalışıyorlar. Vize final haftalarında kütüphanelerde sabahlıyorlar. Bizim böyle bir durumumuz yok. Bizler sınavdan bir gün veya bir iki gün önce çalıştığımızda çok iyi notlarla aslında dönemi kapatabiliyoruz. O yüzden çok rahatız. Yani kendinizi herhangi bir sıkıntıya sokmanıza gerek kalmıyor. Derslerin zorluğu bu şekilde. Evet, staj durumuna bakacak olursak okulumuzda 3. sınıfta bir yarım dönem staj yapıyorsunuz. İlk önce bir okullara gidiyorsunuz. Okul hakkında öğretmen ve öğrenci değerlendirip raporlar yazıyorsunuz. 4. sınıfta ise hem güz hem de bahar döneminde staj yapıyorsunuz. Bunda tabii ki tamamen aktifsiniz. Artık sahadasınız. Gittiğiniz sınıflarda ders anlatmaya başlıyorsunuz. Bu staj döneminde de gerçekten çok rahat geçiyor. Yeni şeyler öğreniyorsunuz. İlk etapta biraz heyecanınız ve korkunuz oluyor. Yani bilginize güvenemiyorsunuz. Ama zamanla bu oturmaya başlıyor tabii ki de. Ve puanlara baktığımızda yani stajdan gelen puanlar çok yüksek. Yani bütün hocalarımız yüksek veriyor. Hiçbir öğretmen bu konuda düşük vermiyor. Yani siz çok rahatlıkla aslında puanlarınızı da yükseltebiliyorsunuz. Yani staj konusunda da okulumuzda 3 tane ilkokul ile anlaşmalı zaten. Bu ilkokullardan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Yani hangisi size yakınsa bu gibi durum size sağlanıyor. Çap imkanı ise çap imkanını okul öncesiyle çap yapabiliyorsunuz. Zaten okul öncesi bölümüyle ilgili bazı dersleriniz ortak olduğu için otomatikman o dersler sayılıyor ve diğer dersleri almaya başlıyorsunuz. Bu gibi bölümleri de tabii ki tercih edebilirsiniz. Yani çap anlamında söylüyorum. Diğer bir konu ve en güzel konu Erasmus konusu. Erasmus'ta bizim okulumuzun ağı çok daha geniş diğer okullara nazaran ve sizler de ekstra ülke veya okulda önerebiliyorsunuz. Okul bunları da açık. Ve şöyle bir durum daha var. Genellikle eğitim fakültesi öğrencileri 4 yıl eğitim öğretim hayatını bitirdikten sonra akabinde KPSS ile Devlet atandıktan sonra, yani böyle bir plan atandıktan sonra tamamen artık yaşamlarına devam etmeyi planlıyorlar. Yani böyle bir plan vardır. Kimse Erasmus'a girip 1-2 yıl daha okulu uzatma gibi bir şeye girmez, sıkıntıya girmeme gibi bir durumuna düşüyor. Ama çok yanlış bir algı. Çünkü bizim üniversitede görüp görebileceğimiz en iyi durum herhalde Erasmus. Çünkü Erasmus'ta alabileceğiniz bilgi birikim, deneyim veya görmüş ve görecekleriniz çok daha kıymetli ve değerli. Benim sizlere tavsiyem kesinlikle Erasmus'a gitmeniz. Ben kendim gitmedim ama bunun pişmanlığı gerçekten çok yaşıyorum. Kesinlikle gidin diyorum. Erasmus gerçekten çok iyi bir durum. Evet, diğer bir duruma bakarsak ise okulumuzun yeri hakkında. Okulumuzun yerinde Esenler'de mevcut zaten okulun yeri. Diğer bir kampüsümüz var. İki tane kampüs var zaten. Bir tanesi Davutpaşa'da, bir tanesi ise Beşiktaş'ta. Yıldız Kampüsü diyoruz. Eğitim Fakültesi ise Davutpaşa Kampüsü'nde yer alıyor. Aynı zamanda şöyle bir durumda var. Okulumuzun önünde yer alan bir metro var. Yani metro ile ulaşımı sağlayabiliyorsunuz ya da metro aracılığıyla farklı yerlere gidebiliyorsunuz. Çünkü okuldan çıktıktan sonra gezmek gibi bir durum da oluyor insanlarda. Yeni yerler görme gibi. Dolayısıyla bu gibi imkanlar da var. Yani Anadolu yakasından gelen her insan için Marmaray ve metro gibi imkanlar da var. Okula çok rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda okul içerisinde şuna değinmek istiyorum. Ulaşımı anlamında otobüslerle. Okulun kendi içerisinde zaten İETT otobüsleri giriyor. Yani iki tane var, 41 AT ve 85C diye. 85C Marmaray'dan Kazlıçeşme durağından alıyor, okula kadar getiriyor. Bir de 41 AT var, o da Cevizli Bağ'dan alıp okula kadar getiriyor. Bu gibi imkanlar da var. Ve aynı zamanda okulun içerisinde ulaşımını biz ringlerle sağlıyoruz. Çünkü okulun içerisi gerçekten çok büyük. Bütün fakülteler orada hemen hemen. Sadece 3 fakültemiz ana merkezde, yani Yıldız Kampüsü'nde. Diğer bütün fakülteler Davutpaşa'da. Bu yüzden bütün etkinlikler de orada yapılıyor. Dediğim gibi ringlerle ulaşımı sağlıyoruz. Bir de Beşiktaş'a giden bir ringimiz var. Okula ait olan tamamen bu. Çünkü bazı öğrencilerimiz Davutpaşa'da okusalar bile bazı derslerini, ortak dersleri Yıldız'dan almak istiyorlar. Yani bir de Yıldız Kampüsü'nü görelim. O ortamı da görmek istiyorlar. Dolayısıyla oradan okuldan ringe binip yani Yıldız Kampüsü'ne direkt doğrudan ulaşabiliyor. Herhangi bir ulaşım kullanmıyorsunuz. İşte metro, otobüs, Marmaray gibi. Sadece direkt okuldan çıktığı gibi Beşiktaş'a gidiyor. Bu da güzel bir aslında artı yönü. Evet, okulun yerinden de biraz bahsettik. Bir de yurt önceliklerinden bahsetmek istiyorum. Önce bir erkek bir de kız durumundan bahsedelim. Erkeklerin yurdu zaten okulumuzun hemen yanında mevcut. KYK yurdu zaten kendisi. Dolayısıyla öğrenciler oradan ders 9'da başlıyorsa 8.40-8.50 gibi rahatlıkla derslere yetişebiliyorlar. Çünkü okula dip dibe olduğu için çok rahat onlar için. Kız yurdunu konuşacak olursak şöyle ki okulumuza aslında en yakın yurt Cevizlibağ KYK Atatürk Kız Öğrenci Yurdu. Çok güzel bir yurt. Eğer oraya çıkarsa kendi yurdunuz çok güzel bir yurt olduğunu söyleyebilirim. Çünkü ben kendim zaten bizzat orada kaldım.
3 kişilik odaları mevcut. 3500 kişi kadar bir kişi alıyor ve 5 bloktan oluşuyor. Tuvalet banyosu ayrı gibi bir durum da var. Bu yüzden çok rahat. Yani kendi alanınız oluşuyor. Bir tek sıkıntısı yemek ama bu yemek problemi bütün yurtların aslında ortak problemi. O yüzden bu problemi saymıyorum bile. Ve bir de şöyle bir durum var. Cevizli Bağ'da yurt. Önünden aynı zamanda tramvay da geçiyor, metrobüs de geçiyor ve aynı zamanda okula gelen ringler de oradan kalkıyor. Okulda okul öğrencileri, yani Yıldız'a giden, Davutpaşa kampüsüne giden bütün öğrenciler oradan ringlere binebiliyor. Zaten ne kadar alıyordu? 75-80 kuruş gibi bir şey alıyordu. Öğrenciler oradan binip 10 dakika içerisinde kampüsün içerisinde yer alabiliyorlar. Ve aynı zamanda 41 AT'de, yani bahsettiğim o İETT otobüslerine bir tanesi de yine oradan kalkıyor. Bu yüzden o kampüs yurtta da çok büyük güzel imkanlar aslında var. Tabii ki de bazı öğrencilerin yurdu buraya çıkmayabiliyor. Yani Cevizli Bağ'a. Bu yüzden farklı yurtlarda bulunan arkadaşlarımız oraya aslında kayıtlarını isteyebilirler. Bu yüzden de sıkıntı yaşamayacaklardır. Evet arkadaşlar, benim okulum bu şekildeydi. Umarım sizler bu süreci çok güzel bir şekilde atlatırsınız. Yıldız Teknik'te sınıf öğretmenliği bölümü okumak isteyen bütün arkadaşlarım umarım bu bölümde kazanır. Çünkü okulumuz gerçekten çok güzel ve donanımlı bir okul. İçerisinde çok fazla aktivitelere yer verilen de bir okul. Sadece okul olarak düşünmeyelim. Yani ders, akademik kadrosu olarak düşünmeyelim. Okul içerisinden alabileceğimiz şeylere de dikkat edelim. İşte kulüpleri olsun, okul içerisinde yapılan etkinlikler olsun. Bu anlamda da çok fazla çeşitlilik var. O yüzden sizler de çok güzel şeylerle burada karşılaşırsınız umarım. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizler bu süreci çok güzel bir şekilde atlatırsınız.